Evet arkadaşlar, şimdi ofisin yakınlarındayım. Etrafı da size göstermek istedim. Şimdi içeriye gireceğim. İçeriden devam edeceğim videoya. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu anda Batı Akdeniz Yurtdışı ve Eğitim Danışmanlığı'nın Bakü şubesinde bulunuyorum. Şimdi içeri gireceğim ve Tuğrul Bey'le buradaki üniversiteler hakkında, buradaki danışmanlık işlemleri hakkında sizin için bilgi alacağım. Evet Tuğrul Bey, bize kendinizi tanıtabilir misiniz?
Merhaba İlkim Hanım, hoş geldiniz Azerbaycan'a.
Hoş bulduk.
Bir daha sizi bizim ofiste görmeye memnunum. Ben Tuğrul Adıgözalov, eğitimimi Ukrayna'da aldım. Uluslararası İlişkiler Okulu'nda doktoramı da o okulda yaptım. Azerbaycan Türkçesi, Rusça, İngilizce, Ukraynaca dillerinde konuşuyorum. Ve bizim ofiste de Türk öğrencilerimize hizmet veriyoruz.
Türkiye'den gelen öğrenciler için soruyorum. Burada şu an öğrencileri temsil ediyorum. O yüzden öğrencilerin merak ettiği soruları size soracağım. En çok merak edilen şeylerden biri de üniversitelere kayıt aşaması. Türkiye'den gelen öğrenciler üniversiteye kayıt olmak istediklerinde adım adım hangi işlemler yapılıyor, onları anlatabilir misiniz?
Tabii ki. İlk önce onu söylemek istiyorum ki Türkiye'de bizim 7 şehirde ofislerimiz mevcuttur. Ön kayıt, evrak tamamlanması, bu tür şeyler Türkiye'de gerçekleşiyor. Öğrenci Bakü'ye geldiğinde artık bizim ofis, Azerbaycan ofisi öğrencilerle ilgileniyor. Onları havalimanında karşılıyor, okula kaydını yapıyor. Sonra yurt kaydını yapıyoruz. İsterse devlet yurduna, isterse Azerbaycan'da çok güzel özel yurt var, Univerim. Gerekirse ora kaydını yapıyoruz. İstediği zaman biz ona ev ayarlamağında da yardımcı oluyoruz. Bu tür işlerle öğrenciyle biz alakalı oluyoruz, meşgul oluyoruz.
Peki tüm bu kayıt işlemlerinden sonra öğrenci okula başladığında sizin sorumluluğunuz bitiyor mu öğrenci üzerinde?
Tabii ki hayır. Bizim hizmetlerimiz öğrenci okulu bitirdiğine kadar devam ediyor. Biz her zaman öğrencilerimizin yanındayız. 7/24.
Ofislerimizdeki elemanlarımız her zaman öğrencilerle ilgileniyorlar. Her zaman onların yanındadılar. İstedikleri zaman ofisimize gelebilirler. Biz onlarla buluşuyoruz, onlarla konuşuyoruz. Herhangi bir problemleri varsa onları her zaman acilen çözmeye çalışıyoruz. Bu kadar. Yani bunları biz her zaman öğrencilerimiz için yapıyoruz.
Tuğrul Bey, peki Azerbaycan'a gelecek olan Türk öğrencilerimiz neden danışmanlık hizmeti almalı sizce?
Aslında bu sorunun cevabı çok. Çünkü danışmanlık hizmetleri aldığı zaman öğrenciler profesyonel ve doğru seçim yapıyorlar ve düzgün yola bir girmiş oluyorlar. İkincisi, öğrenci zamandan tasarruf ediyor. Bir ayda yapılacak işi 2 günde profesyonelcesine yapmış oluyor. Özellikle öğrenci Azerbaycan'a geldiği zamanlar yurt, göç ofisi, kayıt işlemleri, bu işler biraz zor ve uzun süreli işler. Ama bir şirketimize başvurduğu zaman, bizimle çalıştığı zaman, bizim şirketlerle çalıştığı zamanlar bu işleri biz 3 gün ərzində hepsini profesyonelcesine yapmış oluyoruz. Ve öğrenci hiçbir sorumluluk yaşamıyor. Üçüncüsü, öğrenci kendini garantiye alıyor. Mezun olana kadar biz onun yanında olmuş oluyoruz. Öğrencinin karşılaşabileceği problemleri her zaman çözmeye çalışıyoruz ve öğrenci mezun olana kadar bir aile gibi işlerimizi birlikte halletmeye çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar, bir haftadır Bakü'deydim. Kesinlikle buraya aşık olduğumu rahatlıkla dile getirebilirim sanırsam. Gerçekten güzel bir şehir, güzel bir kültürleri de var. Ve bir Türk olarak söyleyebilirim ki burada asla bir yabancılık çekmedim. Herkes çok sıcakkanlı, Türklere karşı çok samimiler ve böyle güzeldi. Kültürümüz olsun, yemeklerimiz olsun, dilimiz olsun çok benziyor. Kendi kültürlerine sahip olsalar da aynı şekilde yakın kültüre sahip olduğumuzdan ötürü hiçbir şekilde bir yabancılık çekmedim ki buraya gelen arkadaşlarım da yabancılık çekeceğini düşünmüyorum. Eğer buraya gelmediyseniz bu zamana kadar gezmek için dahi olsa buraya birkaç günlüğüne gelmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Tuğrul Bey'le bu bir hafta içerisinde 5 üniversiteye gittik. Bu üniversitelerin yurtlarını ve kendilerini gezdik. Bu gezdiğimiz üniversitelerde Bakü Devlet Tıp Üniversitesi, Politeknik Üniversitesi, Mimarlık ve İnşaat ve Denizcilik Üniversitesi'ydi. Bunların hepsi gerçekten çok disiplinli, çok modern, her anlamda, her şekilde Türk öğrencilere gerçekten en güzel olanağı sağlayan üniversitelerde. Ben de şahsen gidip rektörleriyle, kendileriyle, orada eğitim veren kişilerle hepsiyle tanıştım. Çok tatlı insanlardı ve çok sıcak bir şekilde karşıladılar bizi.
Özellikle burada bir yurt mevcut. Tam olarak Bakü'de. Bu yurt üniversitelerin çoğu da anlaşmalı. Burada öğrenciler gelip konaklıyorlar. Tam merkezde olduğu için de her yere ulaşımı, üniversitelere ulaşımı da çok kolay. İçerisi son derece modern. Öğrencilerin yapabileceği her aktivite göz önünde bulundurularaktan çok güzel ortamlar hazırlanmış. Ben çok beğendim. Türkiye'de de böyle bir yurda asla rastlamadım. Ne Türkiye'de ne de Ukrayna'da diyebilirim. Umarım gelecek ve burada konaklayacak öğrencilerimiz de burayı beğenir diye umut ediyorum ki etmeme gibi bir durumların olduğunu da düşünmüyorum. Gerçekten hayran kalınasıydı ve güzel bir iş çıkardıklarını düşünüyorum. Evet Tur Bey, biraz da sizi dinleyelim.
Azerbaycan okulları kalitesiyle dünyada seçilen bir okullar. Ben çok memnun olardım ki Türkiye'den gelen öğrenciler Azerbaycan okullarını seçim etsinler ve burada eğitim alsınlar. Azerbaycan'da çok güzel tıp eğitimi var, mimarlık eğitimi var, inşaat eğitimi var, denizcilik eğitimi var. Ve bu okulları bitiren öğrenciler gelecekte yüksek bir ve güzel bir profesyonel olarak yetişiyorlar. Azerbaycan'da olan bu okullar YÖK tarafından hepsi tanınıyor. Üniversitelerde ve yurtlarda kontenjanlarımız mevcuttur. Batı Akdeniz olarak sizi Azerbaycan'da bekliyoruz.